Yazık ya, insanlar bir, bir şeyden medet umuyor. O kadar mutsuzlar ki. Yani herkeste bir mutsuzluk var. Ee, ya uzaylı gelsin de bir şey bizi kurtarsın, ya bir işte göktaşı <laughs> gelsin de o olsun. Yani en son arkadaşlara da paylaştım. Ben herkes, aileme de söyledim. Ya uzay gemisi de değil, göktaşı da değil. Hatta öyle bir şey yok. Amaç başkaydı. Hani amaç başkaydı. Amaca ulaşamadılar, iptal edildi o olay.
Nedir? Anlatsana bize.
Korku.
Ha, İnsanlar korksun, panik yaşasın.
Tabii ki, tabii ki. Yani insanlığı, halkı ne kadar aşağı çekerlerse o kadar. Çünkü bilinç kapanıyor. Düşünceler kapanıyor. Ee, tamamen korkuyla baskılamak. Yani artık insanların beyni, zihni buna o kadar odaklanmış ki şeylere, e, korkuya. Düşünün yani işte Atlas'tan medet umanlar vardı.
Hı hı.
Ama işte böyle bir şey yok.
Ya hiç böyle bir şey yok.
Bunu böyle bir şey yaratacaklardı İlkay Hanımcığım.
Hı hı.
Bunun olayı devamı gelecekti. Daha birçok şey gelecekti bunun arkasından. O Atlas meselesi bitmeyecekti. E, hayali olan şeyler olacaktı. Görsellik anlamında veya bazı yerlerde patlamalar.
Aynen öyle.
Uzaylı istilası gibi bir şey mi yaratacaklardı?
Yani hani ona benzer böyle bir şeyler yapılacaktı. Umdukları gibi olmadı. O yüzden o olay kapatıldı.